Evet, merhaba arkadaşlar. Part iki ile devam ediyoruz. Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık burçları dört Eylül haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Öncesinde kısa bir duyuru arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan destekte bulunan arkadaşlarım yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Evet, oradan takip edebilirsiniz. Yapan arkadaşlarım, yardımda bulunan arkadaşlarım inşallah bire bin olarak tez vakitte karşılığını alırsınız. Haydi bakalım terazilerle başlıyoruz. Sevgili teraziler, yükseleni, güneş burcu ve ay burcu terazi olan arkadaşım. Kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Terazi burcum. Haftan nasıl geçiyor dediğimde yanıldığın, yanılsamalar yaşadığın konular var ilişkine istinaden. Bu yanılmadan dolayı bayağı kendine yüklenmişsin ama artık mutluluğun tadını çıkar diyor. Çünkü olayların aslını öğreneceksin dedi. Aklındaki kişinin haftasına baktığımda aranızdaki savaşın bitmesini istiyor dedi. Sen beşli bir zamandan beri kendine yükleniyorsun ama o da aynı zamandan beri, beşli bir zaman diliminden beri bu savaşa bir çözüm bulma derdinde. Etrafı çok karışık, alengirli insanlarla dolu, tehlikeli insanlarla dolu, aklını karıştıran insanlarla dolu ama onlara karşı kulağını kapatıyor ve kendi gücünün farkına varıp kendi gücünü, aklını kullanmaya başlıyor dedi. Peki teraziler, duygular bu hafta ne söylüyor? Geçmişin izleri hala aklında, unutamıyorsun, silemiyorsun, atamıyorsun ama diyor ki evet verilen sözler var ve sen bu sözlerin arkasındasın. Ee, lakin yorgunluk halinden dolayı ruhsal bir olgunlaşma sürecine geçiş yapmışsın diyor. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda aranızdaki vazgeçişten dolayı bir pişmanlık enerjisi var. Hem pişman, hem üzüntü, hem mahcubiyet, çok karışık duygular içerisinde ve aydınlanmaya başladığını söylüyor arkadaşlar. Etrafındaki bir başka insanlar için kendi gerçeğinden ödün verdiği ve bunu artık yapmaması gerektiği konusunda aydınlandığı bir duygu içerisinde. Peki bilinçaltımızda neler var sevgili teraziler? Evet, arınıyorsun bu hafta. Negatif düşüncelerden, negatif enerjilerden şifalanıyorsun, toparlanıyorsun ve beslendiğin tarafa doğru gidiyorsun. Enerjisiyle beslendiğin tarafa doğru. Aklındaki kişiye baktığımda diyor ki arada engeller olabilir ama bir yöntem değiştirebilir, hamle değiştirebilir, düşünce değiştirebilir. Bizim aramızdaki durum şifalanacak dediği, engeller de olsa şifalanacak dediği düşüncelerde. Peki sevgili teraziler, iş, meslek, kariyer kartım size ne söyleyecek?
Dinlenme zamanı diyor Terazi burcum. Lütfen dinlen. Karar vermek zorunda kalacaksın. Karşına seçenekler çıkacak. Bir karar vermeden önce yeteri kadar kendine zaman ayır. Gerekiyorsa meditasyon yap, zihnini boşalt ki doğru karar verebilirsin dedi. Ve ben ne yapmalıyım diye sorduğumuzda lütfen artık kendini yok sayma. Bir başkasının da bunu yapmasına izin verme. Terazi burcum, kendini sev ve etrafındaki insanların sevgisini de memnuniyetle karşılamalısın dedi. Evet teraziler, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Sizlere de yolcu ediyoruz. Geçiyoruz akreplere. Sevgili akrepler, yükseleni güneş burcu, ay burcu akrep olan arkadaşlarım. Haftan nasıl geçiyormuş bakalım. Kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Akrep burcum, bu hafta kan bağlı olan kişiler, aile bireyleri, kardeşler, çocuklar, bunlarla alakalı gündemin var. Bunların içinde küs olduğun insanlar varsa, küs olduğun kişiler varsa onlarla barış var. Ee, gözünü açacaksın bazı konularda ve sen de doğru olanı yapacaksın dedi. Aklımdaki kişinin haftasına baktığımda aşıklar kartı diyor ki onun duyguları tavan yapıyor. Sen başka bir dünyadasın, başka bir uğraş içindesin bu hafta ama o sende. Ve sana dair bir kutlama yapmak, adım atmak, eyleme geçmek ve kavuşmak istediği bir enerjide. Ve sevgili akrepler, duygular ne söylüyor bu hafta? Bazı gerçeklerle yüzleşebilirsin. Ee, hayal kırıklıkların boşa, yani beklentilerin boşa çıkmış olabilir, hayal kırıklığına uğraş, uğramış olabilirsin. Bunu düşünüyor olabilirsin ama bu konulara istinaden bazı gerçeklerle yüzleşeceksin ve aklın ve kalbin arasındaki uyumu yakalayacaksın dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda evet, güçlü hissediyor kendini çünkü o sevgisinden emin. Senin sevginin var olduğundan da kendi içindekinden de emin. Sadece daha emin adımlarla ilerleyeceğini, daha farklı yöntemlerle ilerleyeceğini gösteriyor. Peki akrepler, bilinçaltımızda neler varmış bu hafta? Odaklandığın konular var. Belki ilişkin, belki hane içinden. E bak, bununla alakalı, odaklandığın mevzularla alakalı kulaklarını tıkayıp insanları dinlemeyip kırıcı olmamaya çalış. Çünkü gerçekten kırdığın insanlar masum olabilir dedi. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda ben kavuşmak istiyorum, ben görüşmek istiyorum, ben gerçekten seviyorum dedi sevgili akrepler. Her destede aşkı verir mi? Her destede aşkı verdi. Ama bir karmanın etkisinde ve arınmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor dedi. Peki iş, meslek, kariyer kartım size ne söyleyecek Akrep Burcu'm? Kafan karışık, ortam da karışık. Bir karar vermen gerekecek, araştırma yap. Lakin sen bu kararı vermek yerine süreci sürekli erteliyor olabilirsin. Ertelemeyi bırak ve araştırmayı yap dedi. Evet akrepler, ben ne yapmalıyım diye soralım.
Kendini neyden koruyorsun Akrep Burcu'm? Kendini her neyden koruyorsan onu özgürleştir. Kendini kendi egondan koru. Ve sadece kalbinin rehberliğini takip etmelisin dedi. Evet sevgili akrepler, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Sizleri de yolcu ediyorum. Geçiyorum yaylara. Sevgili yaylar, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire faldan ulaşabilirsiniz. Haftanız nasıl geçiyor diyorum yay burcum. Burada diyor ki e, bilmediğin suları bulandıran sırlar var. Bu sırlar karşı tarafla alakalı, küstah bir karakterle alakalı, zeki ama küstah bir karakter. Onunla alakalı kendine güven, onunla alakalı bazı sırlar gündem olacak ve resmiyetle alakalı bir beklentin varsa bu hafta zafer elde edeceksin dedi. Aklındaki kişinin haftasına baktığımda dileği var ama bütçesel olarak yetersiz, madden yetersiz. Yani e, dileklerini eyleme geçirmek istiyor ama sıkışık bir durumda. Lakin yine de diyor ki başka bir yöntem bulacağım. Yani pes etmiş değil. Peki sevgili yaylar, duygular ne söyleyecek bize bu hafta? Böyle sıradan bir yaşantı, çok fazla bir beklenti olmadan geçen bir hafta olabilir. E, merhamet ettiğin kişiler var etrafında, kıyamadığın kişiler var. Kendinden taviz verdiğin kişiler bunlar. Ee, ama hani onlara merhamet etmek tamam devam ama artık kendimden taviz vermeyeceğim dediğin bir hafta olacak dedi. Aklındaki kişiye baktığımda yalnızlık enerjisi var. Ee, bir şeyleri zamana bırakmış, süre tanımış, acele etmiyor ve e, irtibat kurmak istiyor, iletişime geçmek istiyor ve bu hafta bir haberleşme olacak dedi sevgili yaylar. Peki bilinçaltı kartlarımız ne söylüyor? Sevgili Yay burcum, bu hafta bazı negatif düşüncelerden, agresif düşüncelerden, karamsar düşüncelerden arınıyorsun. Şifalanacaksın. Bir ortama katılabilirsin. Enerjisi yüksek bir ortama sana çok iyi gelecek dedi. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda geçmiş aklında yeniden başlangıç istiyorum dedi. Ve diyor ki o haber bir an önce, bir an önce haberleşmem lazım. Bir an önce o tamamlanma gerçekleşmesi ve yeniden başlamamız lazım dediği bir enerjide. Peki iş, meslek, kariyer kartım ne söylüyor yaylar? İmparator kartı. Lider vasfına seçildin diyor yay burcum. Bir ortamda lider olarak işe başlayabilirsin. Sorumlu olarak başlayabilirsin. E, disiplininle, sabrınla, özgüveninle bu liderlik sana çok güzel olacak dedi. Ve ben ne yapmalıyım diye soralım.
Hoş geldin özgürlüğe. Hoş geldin özgürlüğe. Hayatında yaşadığın her şeyin bir amacı olduğunu unutma. Yaşadığın hiçbir şey tesadüf değil dedi sevgili yaylar. Evet arkadaşlarım, beğenen bütün yaylara şifa olsun. Geçiyorum oğlaklara, sevgili oğlaklar. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu oğlak olanlar kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Haftan nasıl geçiyor? Çalışkan Oğlak burcum, yeni bir ortama girebilirsin. Çevreni keşfetmek zorunda kalabilirsin. Ama sana iyi gelecek. Kendini daha güçlü hissedeceksin ve kalbinde bir ikilem var, bir kararsızlık var. Bu kararsızlık bitiyor. Sevdiğini seçeceksin dedi. Aklındaki kişinin haftasına baktığımda onda da bir yükseliş var. Ee, bir kıdem terfi olabilir, rütbeli olabilir ve burada diyor ki hırsları var biraz ama bu hırs aslında sana kavuşamamaktan kaynaklı ve tek istediği bir an önce evlenmek. Ya öyle diyeceğim çünkü kupa onlusu evlilik kartı arkadaşlar. Peki duygular ne alemde? Oğlaklar, adalet istiyorum diyorsun. Kalbin kırılmış. Özlüyorsun bir taraftan, kırgınsın bir taraftan ve diyorsun ki lütfen haksızlığının farkına varsın. Ve evet, sen de yaptıysan bir haksızlık farkına varacaksın. O da yaptıysa bir haksızlık farkına varacak. Aklındaki kişiye baktığımda aranızda güvenle alakalı problemler yaşanmış olabilir ama gerçek olmayan bir durum bu. Ee, ve o bu duruma e, kırgın ya da kızgın olabilir. Diyor ki karar veremiyorum. Bu sebepten çok dengesiz tutumlar içindeyim. Ama sonuç şifa olacak çünkü başka bir yere de gidemiyorum dedi. Peki Oğlak Burcu'm, bilinç altın bize ne söyleyecek bakalım? Yeni bir başlangıcın olacak bu hafta sevgili Oğlak Burcu'm. Tekrar başlayacaksın. Çok istediğin, niyetlendiğin şeyle alakalı ve şükredeceksin. Bu hafta şükür enerjisi çok yoğun dedi. Aklımdaki kişiye baktığımda diyor ki aramızda engeller var ama ben masumum. Tek başımayım, masumum, engeller var ve sen de bunu fark edeceksin dedi. Sanki bir gönül kırgınlığı var aklımızdaki kişide arkadaşlar. Peki iş, meslek, kariyer kartım ne söyleyecek? Önemli bir olay. Senin hayatında değişime neden olacak güçlü bir itiraf alabilirsin. Ama artık kanatlarını açmanın vakti geldi Oğlak Burcu'm. Artık ilerliyorsun yolunda. Ve ben ne yapmalıyım diye soralım. Artık saf özünden, iyi niyetinden yola çıkarak tüm varlığınla ışığını yansıtacaksın sevgili Oğlak Burcu. Evet, beğenen bütün oğlaklara şifa olsun. Sizleri de yolcu ediyoruz arkadaşlar ve geçiyoruz kova burçlarına.
Sevgili kovalar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu kova olan arkadaşım. Kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Kova burcum, savrulduğunu hissettiğin, emin olamadığın, karar veremediğin bir konu var, netleşemediğin, büyük bir hayal belki de. İşte buna istinaden bir fırsat çıkacak bu hafta karşına ve bir mutluluk yaşayacaksın. Aklındaki kişiye baktığımda kader yolunuz bir gözüküyor. Onun da kalbinde hırslar var. Hırslara istinaden, öfke ya da sinire istinaden de bir kararsızlık var ama iki güne kadar bu kararsızlığı bitiyor ve seni seçiyor dedi. Peki kovalar, duygular bu hafta ne alemde? Sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsin. Evet bak, ayrılık, sıkıntılı süreçler, ayrılık yaşanmış, kendine ait olanı kaybettiğini hissediyorsun. Ama bir taraftan da çok üzgünsün. Bu hafta daha fazla ödün de vermek istemiyorsun. Peki aklındaki kişinin duygularına bakalım. O da çok derin düşünüyor. Hani bu durumu nasıl düzeltebilirim, nasıl toparlayabilirim, nasıl oldurabilirim diyor ama çok çaresiz. Çaresizlikten birazcık zamana, akışa kendini bırakmış olarak görünüyor. Peki bilinç altında bize neler söyleyecek sevgili kovalar? İki kartım düştü. Çok ciddi manada takip ediyorsun. Belli etmiyorsun ne öfkeni, ne sevgini, ne kızgınlığını, ne affetmek istediğini. İçin başka, dışın başka, için yanıyor, dışın çok soğuk ama takip ediyorsun ve tekrar istiyorsun, tekrar bir eylemi olsun istiyorsun. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda Kova burcum, evet bir karmanın etkisinde. O da çok düşünüyor ama olumlu düşünüyor ve diyor ki bu düşüncelerinin sonucunda eyleme geçecek. Bir sıçrama olacak bu hafta diyor. Peki iş, meslek, kariyer kartım size ne söyleyecek? Dinlenme ve tatile çıkma zamanı. Kova burcum birazcık kendine zaman ayır. Gecikmeler yaşamış olabilirsin. Planlarında değişiklikler olmuş olabilir. Ama sabredersen, sakinleşirsen doğru olanı seçeceksin diyor. Ve ben ne yapmalıyım diye soralım. Evet bak, bir yol seçeceksin, bir karar vereceksin ve seçtiğin yol senin için en iyisi olacak dedi. Evet, beğenen bütün kovalara şifa olsun diyorum ve geçiyorum balıklara. Sevgili balıklar, yükseleni güneş burcu, ay burcu balık olanlar, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Haftan nasıl geçiyor balık burcum?
O bir dileğin gerçekleşiyor. Beklediğin bir olay, beklediğin bir haber, işe dair ve kaliteli bir ortama, güzel bir ekibe dahil olacaksın diyor. Aklındaki kişiye baktığımda ikilem var, kararsızlık var, acabalar var ama bunların sonunda yine seni seçiyor. Hayatında güçlü bir değişim yaşanacak olarak gözüküyor. Peki duygular bize ne söyleyecek sevgili balıklar? Bu hafta direniyorsun karşı tarafa karşı. Gururum kırıldı dediğin bir enerjide olabilirsin. Ama ne kadar gurur deyip geri çekilsen de kendini onsuz biraz çaresiz hissediyorsun galiba. Onun duygularına baktığımda şimdi burada diyor ki o da karar vermekte zorlanıyor ama bu kararsızlığın yanı sıra tamamen kaybetmekten de çok korkuyor, endişeli ee, ve kurnazca, üstün zekayla farklı yöntemler bulmaya çalışacak dedi. Peki bilinçaltı kartlarım bize ne söyleyecek? Sevgili balıklar, odaklandığın mevzulara istinaden sakin ol. Öfke patlaması yaşama, bir ortama davet edilebilirsin. Bir ortamda karşı karşıya gelebilirsin, görüşebilirsin. Öfkene hakim olmaya çalış dedi. Aklındaki kişiye baktığımda evet, sığındığı liman sensin. O belli etmiyor sana duruşunu, içindeki sıkıntısını belki ama e, sığındığı liman sen olduğun için yine sana geleceğim dedi. Yani bu durumu şifalandırmak, düzeltmek istediği bir enerjide. Peki iş, meslek, kariyer kartım size ne söylüyor balıklar? Akıllıca olmayan bir karar vermiş olabilirsin balık burcu. Lütfen oturup ah vah etmektense bu durumu değerlendir ve alman gereken dersi almalısın dedi. Peki ben ne yapmalıyım diye soralım. Hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatından neşe katacaksın. Bunu yapmak zorundasın ki huzur hayatına kalıcı olarak gelsin dedi. Evet sevgili balıklar, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Ee, size uyanı alın, uymayanları evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.